Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle blind bag açılımı yapıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bu şekilde öncelikle burada Keroppi Blind Bag yazıyor. Bu şekilde. Böyle ortada Keroppi'miz var. El sallıyor. Böyle çok tatlı bir Keroppi. Çok güzel çizdim. Hiç böyle çizebileceğimi sanmıyordum. Bu şekilde. Sonra etrafına böyle küçük pantiyeler yaptım. Böyle bu şekilde süsledim ben. Siz başka şekilde de süsleyebilirsiniz. Aslında ben şöyle düşünüyordum. Buraya küçük Keroppi kafaları yapacaktım ama güzel olmadı ilki. Sonra ben de panteye dönüştürdüm. Bence çok tatlı, güzel oldu kapak. Şimdi arka kısmına bakalım. Burada Common, Uncommon, Rare, Epic ve Legendary var. Bakalım. Şimdi bakalım bize ne çıkacak. Kesiyoruz. <laughs> Olmadı galiba. Biraz daha kesmemiz lazım. Bu sefer olmuş olması lazım. Ve evet, olmuş. Bu şekilde göstereyim ben. Bakalım şimdi içinden. Bakalım bize ne çıkacak. Buna da böyle soru işareti yapmayı tercih ettim. Başka bir şey de yapabilirim aslında. Ben böyle yaptım. Bakalım. Açtırayım. Bakalım bize ne çıkacak. Bize Rare çıktı. Rare tam ortası. Common, Uncommon, Epic ve Legendary. Böyle tam ortadaki Rare. Bu şekilde. Bir de bunu kapatalım. Bu tarafa koyalım. Şimdi içine bakalım neler var. Çok meraklıyım. Bu şekilde bir paketimiz var. Çok tatlış. Böyle kalpler, soru işareti var ortasında. Tatlış bir paket. Şimdi <laughs> açılmış zaten, güzel yapıştırmamışım galiba. Şöyle bakalım içinden ne çıkar şöyle. Ta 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 tam. İçinden böyle Keroppi kafası olan çok tatlış bir squishy çıkıyor. Çok eğlenceli oynaması. Ben bayıldım bu squishy'ye. Ve bunu hiç yardım almadan tek başıma yaptım. Şimdi öbür pakete geçelim. Ay, çok tatlış olur.
Öbür paketimiz de böyle. Öbürlerine çok benziyor. Daha küçük sadece. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Bunun içinden çıkartmak biraz zor olacak galiba. Birazcık daha keseyim. En iyisi. Da yırtayım ben. Evet, bu paketimizin içinden de <laughs> squishy fırladı. Bu paketimizin içinden de bu şekilde bir tane Keroppi puzzle çıkıyor. Yapalım bakalım nasıl olacakmış puzzle. Galiba buraya. Bakalım. Keroppi, Keroppi. Çok güzel oldu. Puzzle'ımız da bu şekilde arkadaşlar. Böyle toplayayım puzzle'ı. Bence çok tatlı bir Keroppi blind bag olmuş. Ben bunun için gerçekten bayağı uğraştım. Ay, kamera sallandı. Neyse. Ben bunun için gerçekten uğraştım bayağı. Şu squishy yapmak biraz zordu. Ama çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Ben başka şeyler de yapmayı düşünmüştüm aslında. Cinnamoroll veya Kuromi gibi şeyler de yapabilirdim. Ama Keroppi en kolayı ve çok tatlı olduğu için Keroppi'yi seçtim. Rare bence tam olarak Rare'a uydu bunlar. Orta derecedeler. Ama bu squishy'yi çok beğendim. Puzzle da çok güzel. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videoda görüşünceye dek hoşçakalın.